Annem.
Benim prenses kızım nasıl olmuş arkadaşlar?
Evet, evet prenses. Öğretmenim.
Bugünkü yaptığın etkinliği gösterelim arkadaşlara ana sınıfında.
Evet bu, bir de bu öğretmenim dedi ki bunu hepsini bitir, pazartesi getireyim.
Evet, bak sana göstereyim nasıl olacak biliyor musun?
Ha, ben biliyorum.
Bu çizgileri hadi yap bakalım.
Evet. Bak, ben bunu burada şimdi biliyorum ben.
Aferin benim kızıma. Ben göstermeden biliyor arkadaşlar.
İşte bak buraya kadar gelsin dedi öğretmen.
Aferin. Altını yap bakalım şimdi.
Bunu da yapalım.
Düzgün yap ama anneciğim.
Ama ben birazcık yamuk yapayım.
Tamam, o da azıcık yavaş git. Heh, yamuk gidiyor. Evet.
Yamuk gitsin, bir şey olmaz.
Tamam. Şimdi alttakine geçtik.
Bu da yamuk. Bu da yamuk gidecek.
O da mı yamuk?
Evet. O.
Tamam.
Ben arabam, arkadaşlar ben arabamı boyuyorum.
Miraç da arabasını boyuyor arkadaşlar.
Evet. Ben gerçek araba ayağım. Gerçekten bir tane araba görse istiyor, silah da görse istiyor. Oldu.
İyice bastır kızım.
Tamam anneciğim, bastırdım. Bastırıyorum anne, sen konuşma. Öğretmenim öyle istiyor.
Evet, bitti. Şimdi de buraları boyamanı istemiş öğretmen buraları. Boya kalemlerini de burada. Şimdi de orayı boya anneciğim.
Tamam mı? Arkadaşlar sana tatlılarımı göstereyim mi? Ben tatlı yaptım. Git şuradaki makası bana getirsene.
Buradaki makasım. Tamam.
Arkadaşlar makasla böyle böyle kestim. Ondan sonra
Evet, birazdan onlarla da oynayacağız. Hamur, hamur oynayacağız birazdan. Önce ödevimizi bitireceğiz değil mi anneciğim?
evet, hadi bakalım yapalım.
Hadi bakalım ödevimizi yapalım.
Ee, defteri ilk önce boyayacağız.
Evet.
Defter, bu defteri turuncu renk boyayalım bakalım. Nasıl olacak? Anne gel birazcık bana doğru yaklaş.
Tamam, defterini gösterelim. <laughs>
Tam boyama.
Aslında bunu sen yaptın değil mi? Çok güzel yapmışsın kalbi.
Evet.
Çok beğendim.
Yapıştırıcı şöyle şöyle yaptım, sonra hepsini taktım böyle.
Evet.
Ben yaptım gerçekten.
Çok beğendim.
Şimdi hangi renk yapayım anne?
Burayı da yine aynı renk yap, boya turuncuya. Sonra bunları farklı renge boyarız, olur mu?
Ha, sen başla.
Öyle farklı farklı olmaz.
Oldu arkadaşlar, arabamı boyadım.
Bir kitap aynı renk yaptıysa. Tamam, şimdi sen de buraya resim yap anneciğim.
Anne hangi renk yapayım? Sence sen.
Anneciğim burayı da turuncu yap. Aşağısını başka bir renk yap diyorum.
Ne boyayayım?
Öyle olmaz farklı farklı.
Arabamı. Hangi renk? Ha,
Ben seçmiyorum. Ben aynı rengi seçiyorum. Turuncu.
tamam.
Anne bunların yengisini ama farklı yapacağım.
Orada ben
Bak bunu farklı, bunu farklı, bunu, bunu zaten farklı yapmayacağım.
ne yapıyorum?
Bunu da farklı yapacağım. Bunu farklı yapacağım, bunu da farklı. Hadi şimdi iki tane bir yer seç anne.
Tamam, şimdi yeşil yapabilirsin alttakini.
Tamam. Başka bir tane daha renk seç.
Uuu, niye araba yaptım çirkin.
Tamam, bir yeşile boya, ondan sonra diğer rengi seçeriz, olur mu?
Tamam. Ama yeşil olmuyor anne. Çok az oluyor.
Oluyor oluyor. Bak güzel oldu bu.
Oluyor. Anne bu videoyu öğretmenimle görüyor değil mi?
Öğretmenin görmüyor yani. <laughs> Neden korktun mu?
Yok korkmadım. Öğretmenim de resim tutuyor abonemiz olsun diye söylüyor.
Tamam, öğretmenine söylersin, seni izler.
İşte şimdi başka renk seç anneciğim.
Şimdi ne olsun biliyor musun? Mor olsun bence.
Ben de bu rengi seçeyim.
Onun televizyonu yok ki izledim.
Var.
Verdik.
Telefonu var onun da aşkım öğretmenin. Ama alttakini mor yap dedim anneciğim. Farklı farklı yapmasaydın.
Olmaz öğretmenim böyle istiyor.
Hayır, öyle istememişti Aselnur.
Şimdi iki tane başka renk seç bakalım.
Şimdi de mavi olsun bakalım.
Ana ben arabamı tek yaptım.
Ama tek zaten mavi.
Bak bunları da şöyle asar. Bunları da böyle farklı farklı renklere boyayalım, tamam mı?
Tamam. Ama zaten
Bir tanesini ben boyayayım istersen.
evet bak hangisi şu zor ikisini boya.
Yok, bir tanesini yapayım sen.
Ana bak arabamı.
Anne iki tane.
<laughs> Hayır.
Üf, tamam o zaman bunu yap.
Tamam, onu yaparım ben. Üsttekileri sen.
Arkadaşlar bakın ben neyse kız oldum ama doğum günü Elsa değil ki yazlı değil mi anne?
Evet, doğum günüsü kirazlı.
Annem bu ayakkabı da bana almıştı.
Evet.
Ama düğünlerde almıştı. Düğünde giyiyorum ben de bunları.
Evet, halası günde almıştık değil mi Aselnur?
Hı hı. Halamın düğünüsü ama e, birazcık
Ana bak araba yaptım.
Araba mı yaptın? Çok güzel olmuş.
almış ama öyle değil. Aslında
Hayır hayır, onun arkasını yapamazsın, o senin ödevin.
Aa kalemim düştü.
Tamam, in aşağı al.
niye bir tane ben koparabilir miyim? Sana araba yapacağım.
Ya sana duydun.
He, sana iyi.
Aselnur sen önce kendi ödevini bitir, o kendisi yapıyor anneciğim. Hadi kızım.
Anne ama araba yapmak istiyorum.
Az kaldı, hadi anneciğim.
İyi tamam. Ama arkadaşlar ödev sakın yapmayın. Öğretmeniniz öğretmen. Ay, şeyleri de sakın yapmayın.
Yapmasınlar mı ödev? Neden yapmasınlar?
İşte. Sevme, sevme.
Selam Ahmet. Bak Ahmet de selam söylüyor Aselnur.
Anne, anne dur şöyle yapacağım. Gelin gibi oldum.
Tamam aşkım, şimdi. Şimdi gelin olamazsın. Hadi yap aşkım.
Bunu tek yere boyayacağım.
Bana Oyuncaklarımı göstereceğim. Bakın arkadaşlar.
Aa, Miraç oyuncaklarını gösterecekmiş. Hadi.
Evet. Berra şunu verdi.
Göster.
Bir de şöyle ver anne.
Bir de Beyaz bunu verdi.
Anne şöyle bana versene.
Evet.
Beyaz verdi.
Al anneciğim.
Bakın arkadaşlar bu altta şey var. Şöyle.
Beyaz verdi. Beyaz verdi.
Evet şunu da Berra verdi.
Beyaz verdi.
Ama bunu bana annem aldı.
Bak bak parçası sen.
Şunu ver anne.
Tamam hadi devam edelim ama.
Bunu da annem bana aldı.
Anne, anne,
Efendim anneciğim.
Barbie oyunu.
anne, anne, anne. Bak kuşak parçası.
Geleyim.
Evet çok güzel. Bak sen bunu ne yapabilirsin biliyor musun Miraç? Bunu böyle koyarız tamam mı? Bak ben sana göstereyim. Tut ha öyle üstünden tut. Üstten şöyle eline böyle tut. Bak ben böyle tut diyorum o yine tutuyor. Heh. Bak şöyle.
<laughs>
Hiç kaydırma ama tamam mı?
Tamam.
Kaydırma. Çek oradan elini azıcık. Biraz olmadı kuyruğu ama.
Aa oldu oldu.
<laughs> Biraz tutamadı.
Ver, ver, ver kalemi bir.
Hadi al yap. Asel hadi sen boyamalarını yap anneciğim.
Anne sen tatlıyı yine koy. Ben tatlı yaptım doğum günüm için.
Tamam. Tamam aşkım.
Yaş doğum günüm için pasta da yapmış.
Asel bak. Şimdi senin onun üstüne bunu değil.
Selam Eray.
Aa Eray çok tatlı.
<laughs> Biz ödev yapıyoruz şu an, etkinliğimizi yapıyoruz Aselnur'un.
Anne bu bitti şimdi başka bir renk seç.
Arkadaşlar sana ne yaptı?
Ama iki ya da bir tane.
Şimdi kahverengi, kahverengi mesela olabilir bence.
Mm-mm.
Tamam o zaman ben şu kahverengiye boyamak istiyorum. Boyayayım burayı. Ama tutsan.
Tamam. Arkadaşlar annem nasıl boya?
Ama tek elle olmadı.
Anne ver ben kendim. Lütfen ama.
Hadi sen sen boyamaya devam et aşkım.
Sen versin.
Hadi daha hamur oynayacağız Aselnur. Hadi anneciğim.
Sen ver ben yedi çekeyim. Valla.
Ama ben Miraç'ı çekiyorum. Bak bakayım ördek yaptın mı Miraç? Aa bu nasıl şimdi ördek olmuş, hiç olmamış. Dur arka sayfaya çevirelim. Çık.
Anne ben yapacağım bu sefer. Verin. Verin ben yapacağım.
Asel. Asel sen kendi ödevini bitirir misin hemen anneciğim?
Anne kazanın mı kumu? Anne bak kazanın mı kumu?
Tamam ver. Anne ver.
Tamam hadi sen bir tane
Yapayım ya.
Anne kazanın mı kumu?
kazalım.
Gel.
Anne bak benim iki elim yapabiliyor.
Bak Beyza da bunu verdi sana ya bak.
Şöyle hareket ettirebiliyor.
Evet.
Evet ben arkadaşıma gitti. Ay kalktı. Kalktı.
Yok kaydırdım birazcık Asel.
Ama bir şey olmaz.
Asel ördek istiyorum ördek.
Bir ördek olmadı şimdi.
Arkadaşlar videomuzu beğenirseniz çok seviniriz.
Ördek.
İşte oldu.
İşte oldu ama birazcık kaydırmışsın yine de oldu.
Dur ver evden dur ver.
Ay.
Benim oğlum yapsın.
Anne dur bir de gözü gözüsünü de yapayım. Ben hepsini yapabiliyorum.
Tamam hadi gözünü de yap sonra hamur oynayalım.
Sonra da ayağını.
Zaten
Yok yok böyle anneciğim.
Ay anne.
ördeklerin ayağı da küçük küçük olur değil mi gerçekten? Arkadaşlar canlı yayın benim.
Ne yapıyorsun sen Nur?
Ayağını yapıyorsun.
Evet böyle yapıyorum.
Aa, aferin kızıma benim. Yeni gelen arkadaşlar canlı yayınımızı beğenirseniz çok seviniriz.
İşte oldu. Ya ver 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 ver.
Çok güzel oldu. Tamam annem, sen şimdi kendi ödevine geç. Asel, Miraç sen sandalyene oturur musun anneciğim?
Anne.
Anne sen hangi renk seçmiştin?
Otur, sana kalem vereceğim. Al bu kalem.
Sen kahverengi çiziyordun.
O kahverengi de işte güzel boyanmadı.
Geçti sen.
Anne güzel boyadım değil mi?
Sen güzel boyuyorsun evet anneciğim.
Ben başka bir sayfaya geçeyim.
Bu bitti.
Tamam. Şu kalemler daha güzel boyuyor bence.
Arkadaş.
Şunu da şunu boya.
Aa.
Tamam. Ama anne bunu ben boyamayacağım.
Asel ördek var.
Bunu boyayacağım.
Hayır anne. Bu da ördek hayır. Şimdi bunu da tutuyorum. Diş, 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 diş.
Anne ben oyun hamurlarını getireyim mi?
Ama önce bu bitmesi lazım anneciğim.
Anne ama şu
Aa kafası yok.
Az kaldı zaten. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kaldı boyaman gereken.
Gözlerini yeniden bakmasın.
Hem sen boyamayı sevmiyor musun?
Gözleri bu taraf.
Seviyorsun Hasan Nur.
beş tane kalmış.
üç, dört. Buradakiler?
Ayağı.
Oradakileri saymadın mı?
Dur sayayım. Aa, buradakiler çok az kalmış. Üç tane. Saymadan ben anlıyorum.
Bak ördeğin ayağını yaptım.
Bir, iki, üç.
Aferin benim kızıma.
Ördeğin ayağını.
Miraç o ördek mi olmuş şimdi?
Evet.
Bakayım ördeğine. Öcü gibi olmuş değil mi arkadaşlar?
Allah bismillahu kuvvetine.
<laughs>
Ha. Öyle yap.
Ya Miraç çok komiksin ya. Düştün bir de.
Anne şunu şu tatlıyımı versene, tatlım düştü.
Eşek yaptım.
Tamam sen boyama yap Asel Nur.
Tatlım hepsi düştü anne.
Ha ha, canavar gibi oldu.
Tatlım iki tane daha kaldı.
Ben biliyorum ya. <laughs>
Beğenin arkadaşlar, beğenin. Anlamıyorsunuz da hiç.
<laughs>
Anne dur bir tane daha.
Arkadaşlar Miraç öcü yaptı.
Bir tane daha tatlı çiz. Tatlı vardı bir tane daha. O nerede?
Anama markette gidelim tamam mı?
Abla yedinci sınıftayım. Haftada matematikten üç bin beş yüz soru çözüyorum. Çok iyi. Aferin sana.
Ben on bin matematik.
on bin tane mi çözüyorsun sen? Sen ama daha ana sınıfına gidiyorsun aşkım.
Evet. Annem bunu dikmişti. Arkadaşım, arkadaşımın da bir kitabı değil mi anne?
Evet aşkım.
Ben arkadaşımdan istedim.
Evet hadi boyamaya devam et.
Bak uzaylı yaptım
Arkadaşım da verdi.
Kankasından aldı kankasından.
anne.
Anne söyleme kankama.
Uzaylı. Uzaylı yaptım anne, uzaylı.
Evet Miraç uzaylı yaptı.
Anne uzaylı kafası.
Star oyuncu selam vermiş. Selam.
Anne bunu sen yapsana.
Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar beğeni yapabilir mi? Tamam hadi başka etkinliğe geçelim. Bunlardan sıkıldılar şimdi. Şimdi hadi sen getir.
Anne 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 anne. Dur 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 dur.
Hamurları sen getir.
Anne dur bir. Arkadaşlar bakmasın.
Tamam hadi.
Tatlarımı da getirdim.
Tamam. O gün canlı yayında bize balon isteyen arkadaş bak balon şişik burada. Hüseyin'di galiba. Ama şu an canlı yayında mı bilmiyorum. Hadi Asel.
Evet.
Hadi sen koy yoksa ben koyacağım.
Tamam yani.
Dur ben sana yardım edeyim. Çık.
Bakma bakma. Bakmasın arkadaşlar. Biraz ver ben şu tatlarımı.
Dur kalemleri kaldırın. Kalemleri kaldırın anneciğim. Hep döküldü ama ya. Çok karıştırdınız siz hemen. Şimdi oyuna geçtik.
Oyun oynamaya.
Ben bu kalemleri toplayayım.
Oyun oynamaya arkadaşlar.
Anne.
Bakın ben nasıl tatlı yaptım.
Hadi bakalım Aselnur bize tatlı yapacakmış sözde.
Böyle tatlı yaptım. Alma! Anne!
Miraç sen de gel. Senin yerinde burada anneciğim. Gelir misin bu tarafa? Hadi annem.
O niye masanın üstünde?
Evet sallanca yine düşeceksin. Gel buraya otur.
Anne ben oynamıyorum. Gel. Aa!
Asel sen de otursana anneciğim. Bak yine düştün işte ya Rabbim. Ya Rabbim.
Ah! Bir şey de belli değil ya.
Tamam bir şey yok değil mi?
Arkadaşlar pink ben sana.
Bak ben sana tepsini getirdim. Güzel güzel otur oyna diyorum. Arkadaşlar biz ne yapacaktık Aselnur?
Anne Miraç pasta yapıyordu bana. Ben pasta...
Karışık kuruşuk bir şey yapmışım yalnız.
Anne ben pasta yapacağım kendime.
Efendim.
Anne krem şantiyi yapayım mı ben?
Ne yapacaksın?
Anne bana makas lazım, hemen ver.
Makas al.
Anne.
Efendim aşkım.
Şu. Ah. Anne. Bir versen ben Miraç'ı çekeyim. Sen şuraya şuraya koy.
Yok.
Ya anne sen niye oturdun?
Ben etik yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Aselnur etik yapmıyor. Yeni gelen arkadaşlar videomuzu beğenirse çok seviniriz. Çok mutlu oluruz.
O seni beğenmeyin arkadaşlar.
Kimi beğensinler? Seni mi?
Duyuyor.
<laughs> Kimi?
Duyuyor.
Duru'yu mu? Aa, bak Aselnur gel böyle şekil yaparsan seni de çekerim. Hadi gel.
Hadi gel.
Ya anne ama bunu bu ya koy.
Bak. Nereye koyayım? Buraya mı?
Hı hı.
Tamam al koydum, hadi gel.
Yok bu ya bu ya ya.
Niye en dibe çekiyorsun? Oturmayacaksın mı?
Oturacağım.
Ee, neden öyle yapıyorsun peki?
En dibe oturacağım çünkü bu böyle. Halıyı yapma.
Ha, örtü istemiyorsun.
Hı hı.
E tamam, örtüyü kaldır de bana, ben öyle yaparım anneciğim. Kaldır. Sandalye niye çekiyoruz ki? Bak örtüyü kaldırdık işte, gördün mü? Bu kadar basit.
Anne ya çok kaldı.
Seninkini de mi kaldırayım? Ay, komple kaldırıyoruz evet arkadaşlar örtümüzü. Dur bir dakika Asel, bu tarafa gel.
Aldı.
Sandalyeyi geri yerine koyalım.
Anne bak. Bunu kim aldı anne?
Hadi biz bu şekilleri yapalım.
Ne? Anne zaten ben de şekil
Anne
Selam İlayda.
yapacağım.
Selam İlayda de Asel Nur.
Selam İlayda. Anne çok güzel cimri.
Selam İlayda.
İla, <laughs> İlayda. Biraz çok komik. Bak ben sana gösterdim nasıl olduğunu, tamam mı anneciğim? Sen önce bu kapakla yuvarlak yapıyorsun. Bir dakika bırak.
Anne yapabiliyorum, dur yapayım.
Sonra da bunu koyuyoruz. Bir dakika.
Ya dondurma oldu anne.
Sonra sen bunların fazlalıklarını al işte. Hadi bakalım.
Ne bak ben top yaptım kendime.
Top mu yaptın? Aferin sana.
Arkadaşlar.
Aa, ne yaptın sen?
Eşek sıpası yaptım. <laughs> Ama bu ne biliyor musunuz? Sence ama duyun bakmayın, ben söyleyeceğim tavşan.
Ay!
Kulaklığı böyle yayla ya tavşan.
Hmm, tamam.
Tavşanla yayla oluyor.
Hadi ama ben sen ben sana dediğim şeyi yaptın mı?
Ben de tavşan yapayım.
Hadi bütün şekilleri çıkartalım.
Benim bir tavşan yapayım.
Miraç sen pizza yap anneciğim.
Beyin, hayır, beyin, benim bir pizza da benim bir
Nerede o şey sarı Asel Nur? Hadi pizza yap sen anneciğim.
anne, bir ben tavşan yaptım. Ben, ben tavşan yaptım.
Anne.
Ama ben sizden daha güzel.
Talha abisine de ne diyor biliyor musun Talha?
Ne diyor?
Talha diyor.
Talfa mı diyor? <laughs>
He Talha'ya Talha diyor.
Evet ama söyleyemiyor.
Talha onun.
Bakın bu da ağaç galiba değil mi?
Ay Talha. Evet ağaç tabağı var.
Evet. Hadi bunu da buraya koyalım. Ama bu olmadı ya. Çünkü ben küçük şeyi kaldı. Sen bunu baştan ben sana yapayım. Sen kopar, tamam mı?
Anne dur şu içerisindeki.
Yeni gelen arkadaşlar videomuzu beğenirse çok seviniriz. Abone olmayı unutmayın kanalımıza
Abone olun.
Bakın ben tavşan yaptım
arkadaşlar.
Aa anne bak çıkardım.
kardeşim. Bak anne.
İşte onu en son çıkar anneciğim.
Anne bak tavşan yaptım ben yine.
Aa bakayım, çevir bana. Sen mi yaptın?
Evet.
Çok güzel yapmış değil mi arkadaşlar?
Ben yaptım ama tavşan. Anne niye ya?
Hadi bir daha.
Çok büyük top yaptın.
Ben bunu başka bir şey ağaç yapacağım bu ağacı.
Ya ben top istiyorum. Büyük top sen yap. Da.
Sen hadi ağacı komple çıkart.
Anne sen çıkarma. Ben çıkartabiliyorum. Sen niye bana söylemiyorsun?
Tamam hadi sen çıkar.
Anne ver ben de içeceğim. Git su doldur gel ben de çekeceğim.
Al su var, iç suyunu.
Anne su su.
Tamam dolduracağım dolduracağım.
Anne su.
Tamam dolduracağım. Ablam bitsin.
Yine tavsiye yaptım.
Anne bitti, git doldur ver.
Anne bak yine tavsiye yaptım.
Tamam al sen Miraç'ı çek. Sadece Miraç'ı böyle tut tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bak anne.
Miraç ne yapıyorsun sen?
Bak tavsiye yaptım anne. Anne.
Arkadaşlar tek elle şunu yapabiliyorum. Bakın. Tek elle de. <laughs> Arkadaşlar vallahi da elsa. Size. Çok güzel. Kamerayı şimdi çeviriyorum. Tekrardan şöyle yapacağım.
Asel kamerayı çevirme, suyu getiriyorum.
Ne çabuk geçti. Tamam.
Miraç'a doğru göster.
Tamam.
Gösterdin mi?
Evet göstereyim. Mia selam. Anne gösteriyorum gel. Gel.
Sadece duvara çek, öbür duvara çek.
Tamam.
En köşeye. Şu köşeye getir telefonu.
Hadi anne. Hı hı.
Bu tarafa çevir, bu tarafa. Bu tarafa.
Bu tarafa mı?
Ha, öbür tarafa.
Yukarı.
Bu tarafa diyorum kızım.
Bu tarafa mı?
Hayır bu tarafa, benim tarafıma değil, öbür tarafa.
Bu tarafa mı?
Ha evet öyle.
Anne su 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 su.
Al hadi su iç.
Evet arkadaşlar.
Çok susamış.
Bu sucu. Sucu.
Sucu Miraç.
Biraz bize
Aselnur sen büyüyünce ne olacaksın?
doktor.
Doktor mu olacaksın?
Doktor doktor. Doktor olacağım. Anne. Ben şimdi yine tavsiye yaptım.
Pelin selam vermiş. Aselnur selam ver Pelin'e.
Anne bak yine tavsiye yaptım ben.
Ne?
Selam.
Anne bak yine tavsiye yaptım.
Pelin.
Evet hadi selam ver Pelin.
Pelusu.
Pelin koş yazmış.
Pelinmişko. Benim adım da Aselnur. Selam. Selam Puh. Öyle öyle
Selam.
Selam.
Ay, ağzıma koydum bunu.
Ay deli misin kız sen? Hadi hangi şekilleri çıkardın? Ağaç çıkardı, çiçek çıkardı, tavşan.
Anne o çiçek değil, bu yıldız.
Bu neydi? Yıldız, tam yıldız olsun.
Anne bak.
Da pardon.
Yeni gelen arkadaşlar videomuzu beğenirse çok seviniriz.
Anne bak, anne, anne. Ben tavşanların arkadaşları yapıyorum.
Aferin sana.
Anne ben de...
Mira çok güzel yapıyor.
Aa biz ben bir tane yıldız yapmışız. Ağacı da şuraya takalım.
Tamam başka hangisini yapmadı?
Tavşanların arkadaşını yapıyorum anne.
Şu kırmızıyı yapmadım bence. Şunu da yap anneciğim.
Yaptım bak.
Tavşanlar arkadaşını
Yaptın mı?
Evet bu o kırmızı olan.
yapıyor.
Tamam. Bak burada bıçağın da var. Burada makasın da var. Öbür şey nerede, böyle yuvarlak vardı ya döndürüyordun. Nerede? Onu göremedim. Pizza kesiyorduk ya.
Makas makas.
Pizza kesiyorduk ya yuvarlaktı anneciğim.
Anne bildim ben bildim.
Bildin de nerede acaba? Bunu da yapabilirsin.
Aa anne bunu
Biliyorum.
Bir sürü oyuncağınız vardı da Allah bilir ne yaptınız.
yapmış.
Bir bak bunu kaldırayım altından bak.
Evet.
Altında değil mi?
Tavşanın arkadaşı.
Yeni gelen arkadaşlar videomuzu beğenirse çok seviniriz.
Bunu yapmadık anne, bunu yapalım.
Tamam hadi onu yapalım.
Arkadaşlar topuklu ayakkabım güzel değil mi?
Gör bakayım çabuklu ayakkabını.
Tavşanların
Hatta parlıyor.
Evet parlıyor. Elsa kız oldu bugün Aselnur.
Evet, böyle çekmek isterim. Annem de dikti, o yüzden böyle. Anne!
Abone olun arkadaşlar. Bol bol beğeni yapın arkadaşlar.
Bu da gemi.
Videomuz ne kadar beğeni yaparsanız YouTube bizi o kadar öne çıkartır arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Başkan vardı.
tavşanların arkadaşı.
Son e, Aselnur'un son attığı videoyu da e, bol bol yorum yaparsanız çok seviniriz.
Sonra.
Kırtasiye videom muydu Aselnur en son?
Hı hı.
Ana sınıf için aldığımız malzemeler vardı orada.
Evet, eşyaları da anaokuluna bırak.
Evet, ana sınıf öğretmenine verdik aşkım.
Anne bak, burası da deniz olacak. O yüzden bu gemiyi de bu yana taktım.
Hmm, buraya gemiyi takmış tamam aşkım.
Ana bak ben tavşanların arkadaşlarını yaptım.
Evet.
Aa, çok güzel yapmışsın tavşan.
Oo, çok güzel.
Ama şöyle beyaz kağıdın üstüne koyalım şimdi belli olmuyor oradan.
Belli oluyor anne, belli oluyor.
Hadi. Bak böyle buraya diz tek tek arkadaşlar.
Ay anne anne.
Hayır senin aa, şey.
Bir tane daha arkadaş yok.
Tavşan arkadaşlarını yapacağım.
Ver anne, vermiyorum.
Aselnur verir misin? Dur veriyor veriyor anneciğim. Ben sana
Aa, patates şeyi.
Aa, patates şeyi de varmış. Patates yapar mısın Miraç?
Patates ben yapamam.
Evet.
Aa ben yapayım.
Hamurdan patates yapalım.
Ben yapayım.
Hadi yap bakalım.
Tavşan yapayım.
Ben biliyorum bak böyle. Böyle patates olur. Böyle patates olur.
Arkadaşlar beğenin.
Ver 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 ver.
Anlamıyorsanız beğenin. Tavşancık koyacağız onun için.
Öyle.
Tamam.
Bunu patates yapıyor.
Bak patates yapacaksın hamurdan bunun içine dolduracaksın.
Hı.
Böyle mi patates oluyor Miraç?
Evet anne, yuvarlak o patatesi.
Ben de o zaman yuvarlak.
Şimdi bakalım.
Anne hep
Aa, kim yapıyor?
Aselnur yapıyor.
Hayır, başka bir şey yap. Hayır, üstteki kadın yapıyor.
Al.
ben üstteki kadın yapacağım.
Tamam, hepsini yaptın mı Aselnur?
Böyle yuvarlak değil, öyle büyük
Bakalım Aselnur neler neler yapmış bugün.
Anne!
onlar büyük.
Tamam.
Hadi göster arkadaşlar neler yaptığını.
Arkadaşlar bakın. Ee, köpek yaptım. Böyle köpek olur. Ondan sonra ne yaptım?
Bak böyle ağaç.
Ağaç. Ağaç yaptım.
Çiçek.
Ondan sonra yıldız yaptım. Ondan sonra kim yaptım?
Aferin sana.
Tavşancık da yapayım. Tavşancık da.
Tavşancık da yap.
Tavşancık yaptım.
<laughs>
Hadi.
Vallahi yıkıyor.
Aa, davul gitti.
Anne.
Efendim aşkım.
Biz okulda ne oynuyoruz?
Ne oynuyorsun?
Bir yana ben söylüyorum.
Bakalım.
Kula kulağıma söylesene.
Heykelcilik miydi?
Herkes de böyle duyuyoruz. Öğretmen gidiyor sonra ver.